Arkadaşlar merhaba, ben Sait.
Ben de Şehmus.
Bugün sizlerle birlikte dünyanın en komik animasyonlarını izleyeceğiz. Ve arkadaşlar videoya başlamadan önce Şehmus'a bir soracağım. Şehmus kanka, videoya kaç like gelmesini istersin? Çünkü kanalın sahibi sensin.
on beş like. on beş like.
Arkadaşlar bu sizlerinize gelsin diyoruz. Şunu yeni başta şöyle alalım. Başladı arkadaşlar video. Şöyle izleyelim bizi. İyi geliyor. <laughs>
Ne oluyor maymun? Sapık.
Ya Allah sabır.
İşte böyle sapıklar olunca <laughs> dünya gelişmiyor. Mal ya.
Hala kanalı memnun edemedi. Bu yetenek ister.
Bir şuraya ka.
Abo.
Ne yapıyor lan?
Uf. Ona batmasaydı.
İşe, işe kafasına bat.
Ah. Ben kılıç. Abo.
Baksana oğlum şu şeye.
Oha.
Adam. <laughs>
Hı. Şapkası da hiçbir şey yapamaz. Aslında suyun üstünde durması lazım. Tamam, söylüyoruz. Ağladı. Aha yakaladı. Aha, şans eseri geldi. Aa! <laughs> Köpek balığı yapacak.
Ya elini değdi.
Abo. Allah da arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu videonun serisini gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Abo. İşte lan. Adına neydi?
İşaret şey. <laughs>
Abo.
Tamam.
Kurbağaya dönüştü be. Kurbağaya dönüştü valla.
Tamam.
Abo. Oo.
Kovboy mu?
Evet.
Üstüne al alacaklar.
Bence de.
En güzeli. En güzeli.
Kardeşim bence.
Aa. Güzel, güzel olan.
Bak çekişiyor ha.
Bu diyorum güzel. Bu, de, bu değil o diğeri.
Hey, ama Aslı öldürdü.
Sen
Allah'ım ya. Böyle çakal ya bu. Bir de çakal.
<laughs> o zayıf.
E girmiyor.
Lan orta parmağı yok ha.
Ne? He, onunla evleniyor. <laughs> Onunla evlendi. Ha kör. Oy. Ha. Şansı var.
Ne oldu?
Araba çarptı. Köre.
Bok muydu?
Ha, abo abo lan.
Esas.
Kaç. Hı. Kayabilir ama. Aha. Hı. Yetmiyor. Her yerime bitecek.
Aha kupa.
Salak herif. Hı.
İçine atacak ya.
Ya. Abi yoksa.
İyi fikir ama.
Lan.
Salak uyuyor.
Kaç kaç kaç. Tamam.
Ha.
Ama.
Spagetti. <laughs> Makarna.
Fırlatıyor ya yemeği. Kıl. Kıl çıkıyor.
Olabilir. Bence saç.
Bak.
Evet saç. Ah. Hipnoz ediyor.
Nasıl?
Hipnoz etme.
Çok saçma.
Hı. Ders veriyor. Oh.
Zehirleniyor işte. Git bokunu da ver ha. Onlar diyecek hepsini.
Oh. Allah. Oy.
Oh, canıma da geçsin.
Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.